Şu anda tavlama dediğimiz işlemi yapıyoruz. Bir tanesini tavladık. İkinciyi tavlıyoruz. Bu nar gibi olana kadar tavlıyoruz. Şimdi hani bakır bileklikleri dedikleri bakır çubukları alıp bükme işleminden geçirmiyoruz. Direkt büküp hani tezgaha koyup da aha işte bitti böyle bileklik demiyor. Çünkü bunun tavlama oranı var, sertlik oranları var. Sertliğini yakalamamız lazım. Bu işlemden sonra, tavlama işleminden sonra tekrar bunlar yıkanacak. Şu anda gördüğünüz gibi simsiyah gözüküyor ama biz burada çıplak gözle baktığımız zaman nar gibi bu. Bu ikincisinin işlemini de bitirdik şu anda. Şu anda bakırı tavlanmış olarak görüyorsunuz. Orta sertliğe geldi. Yani kullanılmadan önce bir işlemden geçmesi lazım. Hani direkt donanım dedikleri olayı bu işlemler. Şu anda asitleme işlemi dediğimiz işlemi gerçekleştik. Tavlanmış bakırı tekrar asitten geçirerek tertemiz yaptık. Hiç tava olduğu belli bile olmuyor. Bundan sonra kalay işlemine girecek. Kalaydan sonra da dövme dediğimiz bakırın dövme işlemini yapacağız. En son tekrar son haline gelince tekrar video atacağız inşallah. Şu anda kalaylama dediğimiz işlemi yapıyoruz. Bakır bileklik direkt ele değdiği zaman burada oksitler oluşturduğu için hem de daha sağlıklı olması açısından kalay denilen işlemi yapıyoruz. İşte internette satan arkadaşlar kalayın sağlıklı olduğunu bahsediyorlar. Bu attığımız nişadır tozu. Şu da kullandığımız kalay. Şimdi bunun bakır kalaylama işlemini size göstereceğiz. Tabi vakitte de kısa kısa şeyler var. Kalay işlemi dediğimiz olay şu. Ele temas ettiğinde size hiçbir şekilde bakırın bile zararı olmaması için yapılan bir işlem. Genelde yemeklerde tencere tabakların kalaylanma mantığı bu. Şu anda bakırı kalayladık. Bu ürünü kalayladık. Bir tarafı kalaylı, bir tarafı kırmızı. Şimdi tıraşlama denilen işlemi yapacağız. Üstündeki kalay lekelerini temizleyeceğiz. Allah nasip ederse. Yapılan işlemleri size tane tane göstereceğiz. Radyostezi ne? Ondan sonra bakırın vücuda verdiği iletkenlik, bakır sağlığı, medikal bakır ne demek? Bunların hepsini Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda tane tane açıklayacağız. Hiç kimsenin aklında bir şüphe, bir şey kalmayacak. İnşallah bundan sonraki videolarda görüşürüz. Şu anda bakırın tıraşlama denilen işlemlerini yaptık. Yani bir tarafı kalaylı, bir tarafı tıraşlanmış. Bundan sonra bakır dövme işlemi dediğimiz dövme işleme tabi olacak. Ondan sonra polisaja girecek. Ondan sonra da kenarlarına redüsleri verilecek. En son bileklik kıvamına getirip kıvrılacak.
Şu anda dövme işlemi dediğimiz çizgi şeklinde de vurulabilir, nokta şeklinde de vurabilir. Böyle dövme işlemini yapıyoruz. İşlemler sırasıyla gösterilecek. De komple kalayladık, tavladık. Kalayladıktan sonra silme işlemini yaptık. Silme işleminden sonra kesik çizgi dediğimiz çizgi yaptık. Bunu noktalama dediğimizde yaparız. Yani bu desenden ziyade dövülme işlemi. Bakırın tavlandıktan sonra dövülme işlemi, sertlik işlemi. Arkası kalaylı birini gördüğünüz şekilde. Bundan sonra kenarlarının şekilleri verilip polisaja girdikten sonra en son kolunuza takacak hale gelecek inşallah. Burada da ürünün polisaj denilen işlemini gerçekleştiriyoruz. Ürünün bize gelmeden önceki işlemlerinden biri gördüğünüz şekilde parlatılmış kısmı bu polisaj denilen parlatacağız. Ürün polisajdan çıktıktan sonra üstündeki herhangi bir leke kalmasın, yağ, iz falan kalmasın diye talaşlama dediğimiz işlemi yapıyoruz. Ürünün şu anda %80 bitmiş halini görüyorsunuz. Yani polisajdan sonra bakırı bileklik kalıbına büktük. Polisajını yaptık. İçleri kalaylı. Şöyle gördüğünüz şekilde beyazdır kalaylı kısım. Bilekliğe geçecek şekilde şu anda birinci sınıf bir ürün çıktı. İşlemleri, detayları size zaman zaman paylaşacağız, yapılma işlemlerini. Yani şöyle söyleyelim. Şu halden, bu halden, düz levhadan bunu döve döve, altını kalaylayarak, üstünü döverek, tavlayarak, ısıl işlemlerden geçirerek aşamaları tane tane size gösterdik. İnşallah iyi günlerde kullanırsınız. Görüldüğü üzere iki adet olarak ürettik. Biri 14 santim, biri 17 santim olarak ürettik bunu. Dediğim şekilde içleri kalaylı, birinci sınıf bir ürün. Kesinlikle bu denenmiş. Faydalarını falan inşallah takınca göreceksiniz. Yani şöyle bir şey yapıyorlar. Piyasadan uyduruk bir bakır tane yani çubuğu alıp büküp ondan sonra buna hikayeler ekleyerek bunları işlemden geçmiş gibi anlatıyorlar. Gerçekten işlemden geçilmiş bakırı şu anda görüyorsunuz. Hayırlı olsun kullananlara.